Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size GIMP programında gerçek bir ruj görünümünü nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Seçtiğim fotoğrafın üstünde yeni bir katman açıyorum. Ve kullanmak istediğim rengi seçtim. Şöyle hoş bir pembe seçiyorum. İstediğim fırçayı da seçtikten sonra hızlı bir şekilde şöyle dudağın üzerinde bir boyama yapıyorum. Biraz taşan yerler olursa onu da silgiyle böyle silebiliyorsunuz. Daha sonra kip bölümünden kaplama efekti veriyorum. Ya da yumuşak ışık da verebilirsiniz. Her ikisi de çalışıyor. Daha farklı efektleri kullanarak da daha farklı güzel görünümler elde edilebiliyor. Hangisini isterseniz onu seçebilirsiniz. Ben yumuşak ışıkta bırakıyorum. Eğriler bölümünü seçiyorum. Burada bu verdiğim dudağın rengini birazcık değiştireceğim. İster açabilirsiniz, isterseniz böyle koyulaştırabilirsiniz. Gözünüze nasıl hoş görünüyorsa o şekilde bırakabiliriz. İstediğim doğal görünümü elde ettikten sonra bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.